Tavuklar. Gel. Bili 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 bili. Şey, çay reklamı falan değil arkadaşlar. İnekler geliyor, kaçın. Gel. Ötmeyen horoz olmaz. Bir öt. Ü, ürü. İşlem tamam. Günaydın. Yeni bir sabaha uyandık. Bugün bayramın üçüncü günü. Burada da çok hoş bir çeşme. Yayladayız. Eğer yayladaysanız sobanız yaz kış demeden yanar. Dedem. Görüşürüz dede. Allah'a emanet. Çok yüksek ve çok güzel bir manzara var şu an. Birazdan o manzarayı siz de izleyeceksiniz. Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yağmur.
Ben de Damla.
Uzun zaman sonra YouTube'a ilk defa video koyacağız. Ve bu videomuz bir vlog şeklinde olacak.
Babamızın köyüne geldik.
Bir gün boyunca köyde kalacağız ve e, köyde yaptığımız şeyleri sizinle paylaşacağız.
E, ayrıca bugün Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Bütün herkesin Kurban Bayramı'nı kutlarım.
Nice bayramlar e, diliyorum herkese.
E, şu an yayladayız ve bu güzel manzarayla sizleri baş başa bırakıyoruz.
Babamla çıkmıştık ama babam şu an yolu yarıladı resmen. Biz de yavaş yavaş iniyoruz. Şöyle manzarayı göstereyim size. Gerçekten tam bir doğa harikası. Mükemmel bir yer. Köyüm diye demiyorum. Harika.
Evet, yaylada şu an gidiyoruz ama hiçbir yer bilmiyoruz yani. Böyle yollar var, iniyoruz. Kafamdaki şarkı da şu. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Aynen o moddayız.
Bu yola babamla birlikte çıkmıştık. Ama şu an babam gitti, biz kaldık. Çünkü niye? Sırf YouTube için video çekiyoruz sizlere. Çok güzel manzaralar sunmaya çalışıyoruz. Ah.
Yağmur bir şey söyle kameraya. Görüyorsunuz yolları. Bizim soyumuzdan yol yapılmış. Soyum canım soyum. Şu an Yağmur YouTube ağlıyor, ne diyorsun?
Gulu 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 gulu. Tavuklar. Gel. Bili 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 bili. Evet.
Evet, burası da dedemin yayladaki evi. Küçük bir ev, ambar gibi bir şey. Kapısı çok küçük.
Evet, yayladayız. Eğer yayladaysanız sobanız yaz kış demeden yanar. Evet, etimiz de pişiyor. Çok güzel. Allah herkesin niyetini kabul etsin. Yemeğimiz de pişiyor. Çayımız da kaynıyor. Çok güzel bir ortam. Duman geliyor. Buralar kapandı. Birazdan buraların hepsi gidecek. İnekler geliyor, kaçın. Yok canım, ne korkmasın. Bay bay inek. Güle güle.
Gelin ne kızım gelin. Gel kızım gel. Benim kızlarımı çekiyorsun ha geridekileri. Gel.
İneklerin ismini takın bak, şu turuncu olsun.
Bunu sevdim.
Bu da kınalı olsun.
Cici, cici.
Aha, attım tuttu. İneğin adını bildim ha.
Şimdi şu şu eve gideceğiz. Bakalım nasıl gideceğiz. Oynat bakalım. Hadi in.
Kankilerimize bir yol verin. Hadi kanki. Sen gel.
Damla burada tavuklarla kanka oldu. Yollar gerçekten kötü yani. Köy sonuçta burası. Nasıl olmasını bekliyordum değil mi?
Şu şeyler, deriyi çeksene.
Şu güzelliğe bak. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Görüyorsunuz. Mükemmel manzara, mükemmel bir dere.
Yağmur tırmanmaya başladı. Akşam olmaya da başladı tabii yaylamızda.
Evet, yaylada son durum. Akşam oldu. Ve biz o eve geldik.
Uy, ne oldu?
Evet.
Patlıyor.
Bu bizi izleyen takipçilerimize gelsin.
Buyurun size çiçek.
Şey, çay reklamı falan değil arkadaşlar. Evet. Gece ve biz yine dışarıdayız. Dışarı dediğimizde yani evin önü ama her yer çok karanlık. Bakın. Fener. Günaydın. Yeni bir sabaha uyandık. Bugün bayramın üçüncü günü. Sabah saat sekiz şu an ve etraf sisli. Duman. Dün şurada bir eve gitmiştik ama şu an o ev gözükmüyor.
Yok.
Gözükmüyor. Her yer sis duman olmuş. Evimizden aşağı indik düze. Arabaya geldik. Bineceğiz ve her yer görüyorsunuz. Sis duman. Bu da Damla Taş. <laughs> Damla bir haydi bize. Bize doğru yürüyoruz. Bakalım ne olacak. Bir şey olmayacak da işte. Horoz merhaba. YouTube hayranlarına bir haydi.
Bir bir ürü de.
Ü ürü. Ötsene. Ötmeyen horoz. Ötmeyen horoz olmaz. Bir öt. Ü ürü. İşlem tamam. Dedem. Görüşürüz dede. Allah'a emanet. Görüşmek üzere köyümüz. Köyümüzün meşhur çeşmesi. Şöyle çekelim. Evet, görüyorsunuz. Mükemmel bir su. Fasulye ve çiçeklerine bakın. Harika. Sistem pek belli olmasa da güzel yeşillik. Güller çok güzel. Ve ayna. <laughs> Ve biz. Burada küçük bir hatırlatma yapalım. Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Burada da çok hoş bir çeşme. Bunu yeni gördüm. İlk defa ama güzelmiş.
Evet, şu an zirveye çıktık diyebiliriz.
Zirvedeyiz.
Zirvedeyiz yani. Çok yüksek ve çok güzel bir manzara var şu an. Birazdan o manzarayı siz de izleyeceksiniz. Şurası da babamların mahallesiymiş. Gündüz. Damlacığımız araba sürüyor ama yol çok kötü gerçekten, yol yani. Köy yolu olduğu için hep taşlı. Ama Damla usta şoför olduğu için bu yolların hakkını veriyor. Helal olsun Damla. Selam. Yusufeli'ne geldik. Yusufeli merkezdeyiz şu an. Artvin'e gidiyoruz ve kaç kilometre yolumuz var? yetmiş beş. Ve dışarısı aşırı sıcak. Yine her zamanki gibi Yusufeli bizi şaşırtıyor. Neyse. üç saniye sonra Artvin'de olacağız. üç, iki, bir. üç saniye geçti ama hala Artvin'de değiliz. Çünkü neredeyiz? Yusufeli Barajı'ndayız. Yusufeli Baraj Gölü'nün oradayız. Öyle. Şöyle baraj. Baraj gölü yani. <laughs> Şimdiden yaylanın serinliğini özledim. Gerçekten. <laughs> üç saniye sonra inşallah Artvin'e gideceğiz. İnşallah. üç, iki, bir. Ve Artvin.
Ve Artvin.
Artvin. Artvin'e geldik. Evimize kavuştuk çok şükür. Ee, ayrıca bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Eğer bu videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz.
Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.